Ay vallahi ne iyi oldu geldiğimiz ha. Hiç dışarıda kahvaltı etmedik. Vallahi iyi akıl ettin Yıldız.
Ya dışarıda niye kahvaltı yapalım ki zaten? Dışarıda kahvaltı olmaz ki. Kahvaltı dediğin kalkar kalkmaz yapılan bir oyundur. Onun için yani biz madem evde kalkıyoruz niye dışarıda kahvaltı yapıyoruz ben onu anlayamıyorum.
Vallahi billahi çok haklısınız başkomiserim ya. Evde yumurtamızı kırar yerdik ya. Bu nedir böyle poğaçayla börekle kahvaltı? Ha, boyoz olsa neyse.
Mesut ben sadece kahvaltıda sadece kuymak yerim.
Kuymak mı? O nedir ya başkomiserim?
Evet.
Nasıl ya? Kuymağı bilmiyor musunuz?
Yok.
Kuymak.
Evet.
Kuymak ya. Ha. Kuymak.
Ne kuymağı?
Kuymak çok önemli. Karadeniz'in bize verdiği en önemli nimetlerden bir tanesi kuymaktır.
Kuymak.
Üç nimet vardır. Bir tanesi Trabzonlu olmak, diğeri Trabzonsporlu olmak, üçüncüsü de tereyağlı kuymak. <laughs> Bu üç çok önemli. En önemli şey. Çok önemli ya. Çok önemli. Bak Fehmi abi gibi konuştu.
Rıza zaten evde her gün yiyorsun ha. Bak böyle değişiklik oldu, fena mı? Aferin vallahi Yıldız.
Öğle yemeğine de sahile gidelim.
Yeter be. Yeter. Bir de başıma öyle yemeği çıkarma Yıldız. Bak beni tam ediyorsun ha. Allah Allah. Sen anladığım kadarıyla yemek yapmaktan yırtmak istiyorsun ha.
Ya Mesut ne var? Ne güzel işte oturduk burada kahvaltı ediyoruz.
Evet doğru. Ne kadar güzel söylüyor be. Ne kadar güzel kahvaltı. Bence herkes bundan sonra kahvaltısını valla dışarıda yapsın daha güzel.
Tabii tabii. Herkes kahvaltısını dışarıda yapsın. Sen de para kazan değil mi abici?
Yok be ya. Şimdi ben yengeler için söylüyorum. Una yorulmasın diye. Yoksa öyle şey olur mu ya?
Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar olsun. Abla, enişte, niye hiç haber vermişsiniz, öyle çıkmışsınız? Oo.
Kusura bakma Minik Kako, çok özür dileriz Ya.
Estağfurullah.
Sana haber vermeden çıktık, var öyle.
Estağfurullah eniştem.
Ha, yine geldi kakkuk.
Sami abi, Nasıl hoşsun?
Evet.
Ya Danyal, biz de mi kampanya yapsak?
Efendim yani bizim işimiz belediye başkanlığı, manavlık değil ki. Siz bunlara kafa yormayın.
Yok yok, yapalım biz bir kampanya. Sen not al, yaz bakayım oraya Danyal.
Emredersiniz efendim.
1 kilo pırasa alana yarım kilo elma bedava.
1 kilo pırasa.
Pırasayı alsın, elmayı içine doğrarsa olmaz tabii. Dur dur yazma, dur dur. Dur. Kabak 2 kilo kabak alana, 1 kilo da kabak alana ne dedik?
2 kilo kabak alana.
2 kilo kabak alana, 1 kilo da mandalina alana.
Mandalina alana.
Bir tane de... Bu biraz zormuş ya. Tabii onlarınki kolay tabii. Bizim kadar çeşidi yok ki. Şuraya bak, saç tıraşı olan sakal bedava. Aman aman. Ne içeceğim?
Ya iyice kapitalist oldunuz ha. İyice kapitalist oldunuz.
Allah Allah, kapitalizmle ne alakası var kardeşim ya? Serbest piyasa bu. Başkan haklı.
Neresi serbest ya? Bildiğin tüketim çılgınlığı bu.
Evet. Çılgın olmak lazım Nevzat. ANAP demek çılgınlık demek. ANAP demek refah demek. ANAP demek ileri demek.
Bu daha ne ki Nevzat? Daha ne kampanyalar göreceğiz. Gün gelecek, alışveriş dediğimiz çılgınlık insanlığın özünü ele geçirecek.
Yaz yaz. Yaz.
Yazıyorum efendim.
Şey alana, 3 kilo mandalina alana 1 kilo armut bedava.
Kilo mandalina. Armut bedava.
Oldu sanki değil mi Danyal?
Oldu efendim. İkisi de meyve.
Ne güzel kampanya oldu ha.
Öyle yani. Ben de çok şaşkınım yani. Babam ödül törenine geliyor. Düşünebiliyor musun ya? Hiç olacak bir şey değil ya. Hayal gibi, rüya gibi yani.
Çok sevindim Çağatay.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Baban da mutlu olur şimdi senin orada ödül aldığını görünce.
Yani umarım öyle olur. Peki, hadi babam zaten şeydi. Sen?
Ben? Nasıl yani?
Yani sen de gelmek ister misin ödül törenine?
Bilmem ki.
Ya ben çok isterim.
Ya sen git al ödülünü. Ondan sonra biz bir çay içer kutlarız.
Tamam, bu da iyi fikir. Ama unutma. Çay içeceğiz beraber.
Tamam. Görüşürüz.